Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Zula videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu ilk defa çekiyoruz arkadaşlar. Bugün yeni bir soru, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Ah.
Abi canım az. Benim kanalıma daha başladı abone olma kanka.
Aynen, aşağıya koyarım.
Animasyon. Animasyon kanalında bir anlatsam.
Aynen arkadaşlar. Kanka sen anlatır mısın?
Animasyon mu?
Evet.
Arkadaşlar biz Erkan animasyon kanalı açtık, yakında videolara başlayacağız oradan. Hafta sonu büyük ihtimal Erkan biz video atmayız belki de ama hafta sonu yani. Hani şey olursa mesela bunlar başlayacağı zaman başlayacağız videolara. Cumartesi mesela Erkan'la birer video yükleyeceğiz kanalımıza. Pazar günleri animasyon kanalımıza video gelecek. Öyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Neredesin Erkan? Heh. Ben Ares Kobra'yı alırım abi. Ver.
Kanka gel.
Of, tamam kanka. Yani animasyon kanalında işte Erkan ders videoları çeker.
Bomba attım ben.
Ben de çekerim arada. Banner nasıl yapılır falan. Yani banner isteyen arkadaşlar varsa bizim bu yorumların altına yazabilir. Ne var Erkan?
Evet.
O şimdi VS odaklanın.
<sighs> Kanka gel.
Ha kanka neredesin? Geliyorum.
Arkadaşlar şey dedik, Üsküdar sokaklarındayız. Ah be, alamadım. Üsküdar sokaklarındayız arkadaşlar. Ben yeni olduğum için azıcık güzel oynamıyorum. Kanka hadi çabuk gel.
Neredesin?
Arkandan mı geleceksin lan? Aldım tam. Arkadaşlar daha fazla video için videolar like atmayı unutmayın. Kanka çabuk gel.
Hadi bakalım. Tamam kanka. Kim alacak?
Yu yu. Camdan geçiyormuş ya lan.
Geçiyor oğlum.
Ben geçmiyor biliyordum. Seni bekliyordum camdan geçiyor.
Oo, çok pis tarıyor lan bundan.
Aynen, kobralar feci tarıyor.
Abi gel. <coughs>
Evet arkadaşlar. Şu an 5'e 5 eşit gidiyoruz.
Hadi bakalım. Eşit gidiyoruz şu an. Erkan'ı ağlatacağımı düşünüyorum.
Bomba attım, saymadı.
Hadi bakalım.
Kanka oyun dondu bende. Kanka oyun bug'a girdi.
Düzelttim seni.
Tamam kanka, sağ ol.
Ama sesin laglı lan biraz.
İşte kanka oyun bug'a girdi.
İnternettendir herhalde. Şimdi düzeldi kanka. Erkan'ı alıyorum. Alıyorum. Oh yeah.
Dua et ki bug'a girdi.
Böyle devam mı edecekti oğlum? Böyle beraber mi bitirecektik acaba?
Nasıl yani? Beraber
Uzak. 1 vs 1.
konferans ne diyor? Konferans makinesi ayağımıza geldi. Ah ayağım acıdı kanka.
Kanka ayağım ağrıyor.
Neden? Çünkü konferans makinesi ayağıma geldi.
Oğlum.
Aa.
Kanka götüm ağrıyor. Niye sorsana mı? Bilmem arkamdan geliyor. Zaten erkekler ama.
Ya abi mermi bitti ya.
Memem mi bitti?
Mermi bitti.
Ben meme zannettim lan. Şu dedim bakalım memelerim var senin.
Tabii ki de oğlum.
Karı memeleri.
<laughs>
Azgın seks. Sekreter. Neredesin oğlum?
Sen neredesin?
Yaşı küçük olan arkadaşlar videoyu izlemesin. <laughs>
<laughs>
Kanka tünel altından gelsene. Videosu.
Tamam kanka geleceğim. Bomba atacaksın değil mi?
Yok kanka hani böyle kenarda tünel var.
Kanka aynı İstanbul gibi ya.
Aynen abi.
Zaten İstanbul'da yapmışlar da.
Üsküdar'a. Üsküdar'a gider gel.
Ya be Allah akbar. Söyleme kanka onu sen.
Üsküdar'a gider.
Aa Mehmetçik buldum lan. Sende Mehmetçik varmış.
Oğlum benim çıkmadım.
Ben de Kobra hediye geldi ya. M4 ST aldım kanka. Vay canına. Sayın seyirciler.
Vay anasını sayın seyirciler.
50 kuruş ver la trek. Kanka bekliyorum, gelir misin? Kasap.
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 Kasap bana bir kill versene ya. Ama bizim Zula kanalı açmamız lazım.
Yani bizim bir Zula kanalı açmamız lazım.
Neyse buradan geliyorum daha olsun.
<laughs>
Ben kendi kanalıma PUBG Cuma günleri yükleyeceğim.
Aynen.
Ama Cuma günü yani comeback yaptım bu arada arkadaşlar.
Evet, comeback yaptık.
Videomuzu.
Comeback, comeback, comeback. Çat. <laughs>
Bundan sonra video saatlerim 6 olacak yani. Ya da 6.30 mu?
Aynen 6. Ya benim karışık zaten, canım sıkılınca atıyorum.
6.30'da oldu kanka. Ben 6.30 yaptım vazgeçtim. 6.30. 6.30.
6,5. 6 buçuk. 50 kuruş ver la yapamadım.
Abi bir kill var abi. Abi bir kill var abi.
Kanka geliyorsun değil mi?
Evet. Oo. Double click tuşuyla yapacağım sana doğru. Fucking.
Fucking.
Ay gel tünelden gelme.
<laughs> Ha tünel güzel ya, tünelden gel.
Ben tünelden hoşlanıyorum.
Ben tünelin girişinde bekliyorum seni.
Tamam kanka gel. Fucking is shit me.
Tamam gelme artık tünelden. Git kendi şeyine o kenardan. Bak benim
Lan yedi canla ne yapayım ben şu an? Kendimi mi öldüreyim?
Öldür abi.
Nasıl öldüreyim lan? Götüme de sıkamıyorum ki.
Kendine efendi yak diyeceğim ama Minecraft'ta değil.
Minecraft'ta değiliz. Minecraft.
Kendine efendi.
Hayırdır oğlum? Senin bundan var mı? Sizin bundan var mı?
Bende 11 santim var, size kaçsın.
Tabii ki de sofranın uzunluğu beyler. Allahu Akbar.
Kanka.
He, neredesin lan?
Bak. Sana bir espri yapmak istiyorum. Seninle biri çıkmak istiyorum. Ya çekmece değil, başka bir şey diyeceğim. Asansör falan değil. Başka bir şey diyeceğim.
Kim? Merdiven.
Abonelerin kanka. Yani abonelerin yüksek abonelere çıkmak istiyor. Bir de bir şey soruyoruz. Erhan 200 abonede ne yapmayı planlıyorsun?
Montaj.
Ne montajı?
PvP.
Aynen arkadaşlar. Ben bunu daha önce hiçbir videonda söyledim mi kanka, yok değil mi?
Ne?
Videonda söylemedim değil mi yani?
Ne?
Montaj yapacağım.
Önceki videolarımı söyledim.
Tamam kanka. Şuradan duyuralım, montaj yapacağız.
Ha, montaj yapacağım.
Ben Erkan'a yardımcı olacağım ben tabii. Ben öğreteceğim. Her şeyi ben.
Öyle kuruş ver lan, tur ekleyecek sana. Allah akbar. <laughs> Oyuna bug giriyor kanka.
Abi ya canım az ya. Şey ama çok mu bol şu an ıslanmıyor.
Kanka bana bug girdi.
Sesin lagım var.
Lagım var. Öldür beni.
Sesin şu an laglı.
Ha, aferin. Öldürdün. Neredesin? İnternet sorunu yaşıyorum. Abi çekebilir misin şu şeyini? Telefonu çekebilir misin hocam? Dıt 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 diye ses çıkıyor. Selam da yok arkadaşlar. Abi vuramadım ya. Ha, geliyorum. Ya biliyorsun baskın yedim ben şu an yani.
Evet başka şu an.
Anne. Bağırma.
Kesebiliriz kanka. Keseriz senin için rahat.
Tamam. Burayı kesiyorum, bekle.
Kimse beni de bilmez.
Devam ediyoruz eğer.
Hadi.
Orada baskın yedim.
Erkan basın yemeden arasında bana da dedi ki sal dedi ama ben salar mıyım hiç?
He.
Oha, burada çimentoyla iş yapıyorlarmış.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Demez Erkan, ben Erkan'ı tanıyorum ben.
Aynen. O beni sanıyor, ben öyle bir şey der miyim? 50 kuruş var oğlum.
Hesap bize buldum, sen bize tahta olur mu böyle yavşak?
<laughs>
Abi ben Suri.
Abi.
Abi senin Abi sen bize yaptığın şey ne ya?
Bir Suri baba.
Hesap bize buldum, sen bize tak tak. Olur mu böyle yavşak ya?
Ya mermi bitti, lanet olsun.
Lanet olsun bu aşka. Lanet olsun bu sevgi.
Pat.
Sen
<laughs>
Fuck ya. Kaçırma oğlum, kaçırma, yavaş git yavaş. Öleceksin be, öleceksin be.
Geber amık. <laughs>
Ya ben Allah bak gülmesin ya.
Ay, fuck ya.
Beni zorlama, söyledim sana şikini zor. Orada kal, dur, sniple geliyorum.
Gel la. Hadi gidelim.
Gitme, sakın gitme. Gidersen konuşmam. Söz gibi söz vereceğim.
Bomba mı? Ya arkamdan dolanacaksın değil mi? Arkamdan dolanacağım ben.
Ne arkan oğlum ya, ben arkan yolunu bilmiyorum ki.
Hiç. Ben biliyordum senin böyle yapacağını. Biliyordum ya.
Biliyordum böyle olacağını.
<laughs> Öyle olur.
Biliyordum.
Biliyordum böyle olur.
Fuck ya.
Tek attım ben kafaya. 1000 kere taradım ama kafana tek attım. Bu da gaymeci gücü, gayme.
Gaya, sen selam Gaya ailesi.
<laughs> Sen öyle yapmalı ya.
Selam Gaya ailesi.
Ne diyorsun lan sen? Hayırdır oğlum sana? Gayme.
Yani ben buldum onu, vurma.
Gurme. Gurme. Gurme.
Ya. O ya.
<laughs> 18 yaş ve la. Ya seni biliyorum, sen şuradasın. Sen şuradasın bak.
Canım full.
Biliyorum AQ.
Neredesin amına koyayım?
Sen neredesin abla?
Ha siktir lan.
Oh!
Yeah.
Oha, tüfeğine bak la, değiştir. Aynı bokun lacivertiymiş. Yok bir şey. Esat bize tahta.
Abi biz Suri. Sen bize hesap bize buldun. Sen bize tak tak oğlumu böyle yavşak. Arkadaşlar YouTube'a yazın hesap Suri.
Bom bom.
Şey, hesap bombam yazın çıkar. Ben Suri hesap bombam çıkın yazar. Çıkın yazar. Yazar çıkın.
Yok tavuk.
Sen neredesin? Amık.
Hop.
Amcık.
Ya o kadar da girme işlere.
Utanmasa
Utanmasa amına sikersin.
bu ya <laughs>
Yok anam amına kılların içindeki
molekülleri
at moleküllerinin antibiyotiki. Şu an çok saçma bir şey dedim.
onun.
Bir daha şurada ne yazıyor? Deliören Mahallesi Muhtar Adayı Feyza Tuncu daima hizmet. Deliören Mahallesi Muhtarı Yasin Demirel. Olur. Muhtar adayları var kanka. Sen hangisine verirsin?
<laughs> Ya abi öyle böyle gerçekçi yapmamışlar ya.
Bu oyun hakikaten gerçek ya. Ya bir tane daha muhtar adayı var.
Nerede kanka?
Demirel'in muhtar adayı tabii ki ben. Yaptırayım delik derler.
Devirelim Muhtarayı tabii ki ben. Can Mert Bozkurt'muş kanka. Abone aa kanka ayağım. Aa. Olamaz, overlock makinesi ayağıma geldi. Kanka videonun başını bu yapam. <laughs>
Aynen yapalım. Şimdi deme uyuz oluyorum ama yapalım hadi. İbne! 31 kilo var ya.
Ay kanka ben ölmeyeceğim. 31 kilde 50 bitireceğim.
Gel seni öldüreyim bari. Sen beni öldürme, ben seni öldüreyim, 31'de sabit kalsın. Neredesin?
Efendim kanka?
Neredesin?
Her daim arkanda olabilirim.
Neredesin abi? Bir kilo almak istiyorum sana hadi. Hadi Allah rızası için.
Ve altılı kombo yaptık, ben bırakır mıyım bu komboyu? Ve oyun bitti kanka.
Maçı kazandın.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. Daha fazla slow videoları istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Gel dislike atın, dislike atın.
Nedense suskundum, anlayamadım. Bugünlük videodan bu kadar. Daha fazla böyle videoları like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.